Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir pizza oyunuyla karşınızdayım. Ee, yedi lira doksan dokuzmuş. Bize gerek yok. Birinci bölüm, beş, gün, beşinci gün. Onu daha yakın yükledim arkadaşlar. iki üç gün oldu olmadı. Aa, peynirle ketçap eksikmiş. İzlemeyeceğim. Şunu şöyle. Lafı bile ol olmaz ama sorma zorundayım. Bah bahçelik. Bahçelik becerilerin nasıl? İyi değil. Şey. Peh. Bunu. Hey, endişelenme dostum. Yardım etmek için buradayım. Peh. Hadi bahçeye geçelim tabii. Bahçe. Nerede lan bizim bahçe? Oha. Bahçe açtım oyunda. Hop, ekelim. Tam ücretsizmiş. Avokadomuz oldu. Yip, yipe. Artık biraz avokado olduğuna göre o plaj plaj neydi lan? Plaj berduşlarını kelimenin tam anlamıyla avucunun içine ye- yerde yedireceksin. Ne diyor ne diyorlardı? Kıvabangua. Bu ne lan öyle? Tamam da ya. Bu ye. Hadi görüşürüz. Tövbe tövbe. Bir yarı sucuklu bir yarı sosisli pizza lütfen. Sekiz dilim olsun ama. Tabii. Hemen. Yarı sucuklu, yarı sosisli dedi. Ne demişti lan, dur bu notu bir daha okuyayım. Hadi lan not var. Bir, bir yarı sucuklu, bir yarı sosisli. Lütfen sekiz dilim olsun, tamam. Sekiz dilim. Birazına şöyle sucuk koyduk. La peynir koymayı unuttuk ha. Birazına da şöyle sosis koyalım.
<laughs> Para veremiyoruz. sekiz dilim dedi. bir, iki dilim. dört dilim. altı dilim. altı dilim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam. Buyurun hanımefendi. Bu pizza bana karşı hiç şansı yok. Ne demek istedi lan bu? Bunları alalım hemen. altı tane pizza pişir, tamam. İki, tamam. Bir sosisli ve pepperonli. Ne? Sosisli ve pepperonli şey bildiğin sucuk işte. Arkadaşlar adam Alman çıktı lan. Böyle. Böyle. Sucuk. Vay canına lan, çok güzel yaptı arkadaşlar. Aynısını yapacağız. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar o çocuğun kanalına abone olun. K N T Kral Yiğit. Hemen açık koyarım ben. Bir, bir saniye bekleyin. Arkadaşlar devam ediyoruz. Benim için biraz uzun sürüyor ama siz hemen kısa iki üç saniye. Elimizi de yayalım şöyle. Hey. Bir dakika. Evet. Hop. Bir. İki. Üç. Hop bak. Şunu koyalım. Bu geceyi tamamladık arkadaşlar. Eğer bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız ee, on beş like. on beş like olur hemen tabi. Hemen bir tane yapalım şuraya. Hop. Biraz hızlı yapıyorum arkadaşlar çünkü işim çıktı.
Eksi on bir. Arkadaşlar ya zarara girdik. Adama bedavadan para yap pizza yapıyoruz ya. Evet arkadaşlar, bir dakika. Buyur dayı, akşam olsun hadi. Bir kişi daha ya. Sucuklu istiyormuş. Sosis yok. Hemen bir tane daha. Abi ya. Çok uğraştırıyorsunuz. İstemeyin artık. Kapatacağım. Gelmeseler bir kapatırlar. Ah. Hadi ya, hadi hadi gel. Hop bir. Hop iki. Hop üç. Hop dört. Hemen. Dayı Allah'ını seveyim. Bir daha gece gece gelme gözümün önüne, tamam mı? Hadi al şu pizzanı da git. Ha arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Ya bölümün değil de serinin devamlı gelmesini istiyorsanız dediğim gibi on beş like istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.